Merhaba gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bugün dersimizde elektron katman dizilimini işleyeceğiz. Eğer hazırsanız başlayalım. Atomdaki elektronların çekirdek çevresinde bulunduğu enerji seviyelerine biz katman diyoruz. Katman N harfiyle gösteriliyor. Hatırlarsanız biz katman kavramını ilk kez Bohr atom modelinde işlemiştik. Katmanı biz ne diyoruz aynı zamanda? Yörünge diyoruz. Yörünge. Günümüzde ise hatırlarsanız biz katman yerine elektron bulutu kelimesini kullanıyoruz. Yani modern atom teorisinde katman yerine elektron bulutu e, ifadesi kullanılıyor. Bir atomda en fazla yedi tane enerji düzeyi yani katman bulunabilir. Tabi bu katmanların da bulundurabileceği elektron sayısı sınırlı. Her katmanın bulundurabileceği maksimum elektron sayısı iki n kare formülüyle hesaplanır. Hatırlarsanız bu ifadeyi de ilk kez kim kullanmıştı? Bohr kullanmıştı. Örneğin gençler, katman sayısı bir ise ne demek bu? Çekirdeğe en yakın katman demek. N eşittir birinci katman. Birinci katmanda maksimum kaç elektron bulunur? Denklemimiz iki n kare. iki n karede n yerine eğer bir yazarsanız birinci katmanda maksimum iki elektron bulunabilir. İkinci katmanda ise kaç elektron bulunabilir? Buraya n eşittir iki yazarsanız eğer ikiyi koyarsanız denklemde iki n kareye maksimum sekiz elektron bulunabilir. Üçüncü katmanda n yerine eğer üç yazarsanız iki çarpı üçün karesinden on sekiz elektron. Dördüncü katmanda ise n yerine dört yazarsanız iki çarpı dördün karesinden en fazla otuz iki elektron bulunabilir sevgili gençler. Peki elektronlar bu katmanlara neye göre yerleşiyor? Elektronlar en düşük enerji düzeyi olan birinci katmandan başlayarak sırayla katmanlara yerleşir. Yani şunu söylemek istiyoruz. Elektron, bu atomun çekirdeği, elektron ilk başta çekirdeğe en yakın olan katmanda bulunmak ister. Çünkü neden? Çünkü çekirdeğe en yakın olan katmanın enerjisi en düşük. Elektron da daha kararlı, daha düşük enerjide olmak, olmak için birinci katmanı tercih eder. Birinci katman dolduktan sonra, birinci katmanda en fazla iki elektron var. Birinci katman dolduktan sonra ikinci katmana yerleşmeye başlar. Bu şekilde çekirdeğe en yakın katmandan başlayarak elektronlar katmanlara yerleşir sevgili gençler. Birinci katmanda en fazla iki elektron oluyor. Son katmanımızda ise en fazla maksimum kaç, kaç elektron bulunabilir? sekiz elektron bulunabilir sevgili gençler. Demek ki en son katman sekiz elektronu aşmayacak. Zaten biz en son katmandaki elektron sayısını ne diyeceğiz? Bunu ileride işleyeceğiz. Değerlik elektron sayısı diyeceğiz. Yani demek ki değerlik elektron sayısı sekizi aşamaz sevgili gençler. Şimdi altta birkaç tane örneklerimiz var. Bu örneklerin elektron katman dizilimlerini beraber yazalım. Hidrojen. Evet, katmanları şöyle yazabiliriz. Şu şekilde. Bir tane olduğu için bir. Bu şekilde yazabiliriz veya şu şekilde yazabiliriz. Helyum iki, bir tane katmanı var. iki şeklinde yazabiliriz. Flor dokuz, birinci katmanda maksimum iki. Burası doldu. İlk katman maksimum iki oluyordu. O zaman dokuz olması için diğer katmana kaç tane kaldı? yedi. Bu şekilde yazabilirsiniz veya şöyle yazılabilir. iki, yedi. Böyle yazılabilir veya iki, yedi şeklinde de yazabiliyorsunuz. Alüminyum on üç, birinci katmanda en fazla iki elektron bulunabilir. İkinci katmanda sekiz elektron bulunabilir. on etti. E, on üç olması için son katmanda kaç elektron bulunabilir? üç. En fazla üç elektron bulunur. Argon on sekiz, birinci katmanda en fazla iki elektron. İkinci katmanda maksimum sekiz elektron, on etti. O zaman üçüncüye kaç kaldı? Yine sekiz tane elektron kalmış oldu. Kalsiyum yirmi, birinci katmanda en fazla iki, ikincide en fazla sekiz. Atom numarası yirmi ise ilk yirmi için üçüncü katmanda da sekiz elektron bulunuyor. Bununla ilgili ayrıntılı bilgiyi daha, daha sonra kuantum teorisinde işleyeceğiz. iki, on, on sekiz yaptı. O zaman dördüncü katmanda da maksimum iki elektron. Yani toplamı ne oldu gördüğünüz gibi? yirmi olmuş oldu. Evet sevgili gençler, atomlarımız eğer nötrse elektron dizilimini böyle yapıyoruz. Peki iyonlarda nasıl yapacağız? İyonlarda elektron dizilimi elektron sayısına göre yapacaksınız. Bakın bu iyon artı elektron vermek demek. üç tane var. Bir tane daha verirse iki elektronu kaldı. Bu iki elektrona göre yaparsak elektron dizilimini bu şekilde olur. Veya bakın bu S kükürt on altı tane var. Eksi iki almak demek iki daha aldı. on sekiz tane elektron oldu. on sekiz tane elektrona göre dizilimi yapıyoruz. Şöyle ki iki, sekiz, sekiz şeklinde elektron dizilimini yapıyoruz. Bu şekilde. Devam edelim. Şimdi gelelim sorularımıza. Burada bir örneğimiz var. Bizden ne istiyor? Tablomuzda elementlerin katman sayısı bir de son katmanda bulunan elektron sayıları verilmiş. Bizden A değerini, B değerini bir de Y'nin atom numarasını istiyor. Hesaplayalım. Şimdi x sekiz bu nasıl açılır? X sekiz iki, altı olarak açılır. Kaç tane katmanı var? iki tane. Demek ki A'nın değerini iki olarak bulduk.
Y'ye bakalım. Y'nin katman sayısını vermiş. dört tane katmanı varmış. O zaman bir, iki, üç, dört yaptınız. Son katmanda bir elektron var. E burası bir ise buranın mecbur sekiz, buranın sekiz, buranın ise iki olması gerekir. Dolayısıyla Y'nin atom numarası kaç gelir? Bunları eğer toplarsanız on, on sekiz, on dokuz gelmiş olur. Bunu da bulduk. Z için son katmandaki elektron sayısını istiyor. Atom numarası on yedi. Eğer Z'yi açarsanız iki, sekiz, yedi olarak açılır. Son katmanda ise yedi elektron olduğunu gördünüz. O zaman cevabımız ne oldu? A değeri iki, B değerinin yedi olması lazım. Bakalım şıklarımıza hangisi acaba? Evet, A değeri iki, B değeri yedi ve yeni atom numarasında on dokuz bulmuştuk. Demek ki cevabımız E şıkkı olmuş oldu sevgili gençler. Bu şekilde yapıyorsunuz. Devam edelim. Yine burada bir örneğimiz var. Bu sefer iyonlarımız. Diyor ki hangisinin kaç tanesinin katman elektron dağılımı hatalı verilmiştir? Şimdi O elementi oksijen sekiz, eksi almak demek, iki dağılırsa on tane elektronu var demek. Bunu eğer açarsanız ona göre iki, sekiz diye açılır. Hatırlayın, bu birinci katmana biz K katmanı, burayı ise L, L katmanı demiştik. O zaman bu doğru mu? iki, sekiz. Bu doğru. S'i açarsak eğer S on altı, elektron sayısı on sekizdir. Açalım on sekize göre iki, sekiz, sekiz diye toplamı on sekiz oldu. O zaman burada iki olacak. Burada sekiz. Burada sekiz olması lazım. Ama burada dört yazıyor. Demek ki bu, demek ki bu yanlış. Bu yanlış. Flora bakalım. Eksi bir yüklü dokuz. Eksi almak demek. O zaman on tane olacak. Açarsanız eğer iki, sekiz diye açılır. Burada yedi yazıyor. O zaman bu da yanlış. Magnezyum on iki artı iki elektron vermek demek. O zaman on elektronu kalır. Bu da yine iki, sekiz diye açılır. Doğru mu? Evet, bu da doğru. Ve helyum iki direkt iki olarak açılır. Doğru mu? Bu da doğru. Demek ki kaç tanesi yanlış? iki tanesi yanlış. Cevabımız Bursa olmuş oldu sevgili gençler. Ve diğer sorumuza bakalım. X artı iki katyon bu. Katman elektron dizilimi verilmiş. O zaman yazalım. Elektron dizilimi verilmiş bize. Elektron dizilimi iki, sekiz olarak verilmiş. Bize ne diyor? X atomunun çekirdeğinde toplam tanecik sayısı yirmi üç olduğuna göre. Evet, burası önemli.
İlk başta bu elektron dizilimi olduğuna göre şunlar bizim neyimiz olur? Elektron sayımız olur. Toplam elektron sayımız kaç? on. Şuraya on yazdınız. Elektron sayısı on ise iki elektron vermiş hali eğer on ise X'in proton sayısı kaçtır? Elbette on iki. on iki olarak yazdık. Demek ki X'in proton sayısı on iki. Diyor ki çekirdeğindeki toplam tanecik sayısı yirmi üç olduğuna göre. Hatırlayalım, atomun çekirdeğinde kimler bulunmakta? Proton ve nötron bulunmakta. Bunların toplamı kaçmış? yirmi üç. E, proton sayısı eğer biz on iki olarak bulmuştuk. O zaman nötron sayısı ne olmak zorunda? on bir. Cevabımız Denizli olmuş oldu sevgili gençler. Bu şekilde yapıyorsunuz. Evet, burada kaldık. Diğer dersimizde elementler tablosunda yer bulmayı öğreneceğiz. Hepinize iyi günler. Görüşmek dileğiyle.